Merhabalar arkadaşlar, bir sigorta ile iki farklı anahtar aynı buat içinde nasıl bağlanır? Yani iki tane adi anahtarımız var. Yine iki tane lambamız var. Birisi kırmızıyı yakıp söndürecek. Bu da yine beyaz lambayı yakıp söndürecek. Bunların aynı buat içinde bağlantısını yapacağız. Bu anahtarıma giden bir tane iki kablo var. Bir kahverengi bir mavi kablo var. Yine bu anahtara giden bir tane mavi bir tane siyah kahverengi kablomuz var. Beslememiz burası. Bu faz nötr. Yani birisi yeşil gibi olan mavi olan nötr. Bu kahverengi de faz. Yine bu lambamın bir tane faz nötrü var. Yine bu lambamın da bir tane faz nötrü var. Şimdi bunun bağlantısını yapalım. Buradan bir faz geliyor. Nötr, toprak. Toprak bağlantısı yok tabii ki. Aydınlatmada biz iki farklı anahtar ve bağımsız bir lamba bağlantısını aynı buat içinde bağlantısını yapalım. Vago klemenslerle yapalım. Şimdi nötrlerimiz var. İki tane lambamızın nötrü var. Onlara nötr verebiliriz. Yani buradaki şu nötrü sigortadan klemens'ten gelen nötrümü alıyorum. Vago klemensime bağlıyorum. Nötrümün birisini bu lambanın nötrünü buraya veriyorum. Yine bu lambanın nötrünü de aynı klemense bağlıyorum ve nötrlerle benim işim kalmıyor. Şimdi bir tane bu lambamın fazı kaldı. Bu lambamın fazı kaldı. Anahtarların faz girişleri kaldı. Şimdi anahtarların faz girişlerini yapabiliriz. Yani bu fazı alıyorum. Bu kablodan, siyah kablodan gelen fazımı yine biraz daha şeyle almam gerekiyor. Çoklu bir Vago klemens kullanmam gerekiyor. Fazı aldım. Fazımın birisini bu siyah kabloya vermem gerekiyor. Birisini buna verdim. Bu lambamın fazı da yine bu kahverengi kablo. Bu kahverengi kabloya da yine bir tane faz veriyorum. Ve bizim şu an fazla da işimiz bitti. Devre kabloları kaldı. Yani şunun mavi kablosu bizim devre kablomuz. Yine bu anahtarın da şu mavi kablosu devre kablomuz. Bunun mavi kablosunu önce bağlayabiliriz. Örneğin bunu alıyoruz. Bu kırmızı anahtar lambayı kontrol etmesini istiyorum ben. Bunun da yani şu mavi kablonun da bunu kontrol etmesini istiyorum. Bunu da alıyorum. Bununla da bunu kontrol etmeye çalışıyorum. Evet. Bu hat bağlantımız bu kadar. Yani enerjiyi verdiğimizde bununla kırmızıyı kontrol ediyoruz. Bununla da Evet. Çerçevesini takmış olduk. Bir sigorta ile bir linye ile iki tane farklı anahtar ve iki farklı lamba bağlantısını aynı buatta göstermiş olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğeni yaparak, yorum yaparak, görüşlerinizi bildirerek bizlere destek olabilirsiniz.